Kur'an-ı Kerim'in bu beldelerdeki aydınlığını ortadan kaldırmak için bundan 100 küsür sene önce, 110 sene önce bu toprakları işgal etmek isteyen düşmanları ecdadımız ellerinde Kur'an, kalplerinde imanla durdurdular. Çanakkale geçilmez diyenlerin ellerinden Kur'an düşmüyordu. Kalplerinden iman eksik olmuyor idi. O şekilde durdurdular. <clears throat> Onların torunları olarak bizler de inşallah şehitlerimize, ecdadımıza layık torunlar olarak elimizden Kur'an düşmeyecek, kalbimizden iman eksik olmayacak. Böyle nesiller yetiştirmeye gayret ediyoruz. O yüzden bugün ülkemizde işte bunun gibi 2000 civarında yatılı Kur'an kursumuz var. O Kur'an kurslarımızda biz gençlerimizi hurafelerden uzak, aşırılıklardan uzak, doğru dini bilgiyi öğretmeye çalışıyoruz.